Selam dostlar. Günaydın. Yolda yeni bir günde Aydos Ormanı'nda uyandık. <clears throat> Şimdi buradan hemen çadırı toplayıp Samandıra tarafına, oradan devam edeceğiz. Akşama kadar Ömerli taraflarına ulaşıp orada bir kamp atarız diye düşünüyorum. Aşağı yukarı 23 kilometre falan var sanırsam galiba hemen hemen. Açım. Dün akşam da pek bir şey yemedim. Yorgundum. Hemen yattık buraya. Velhasıl şimdi hemen hızlıca çadırı toplayıp yola düşme vakti. Biraz daha şehrin içinden gideceğiz. Ondan sonra artık dağlar, köyler bizimdir. Hadi bakalım. Az sonra görüşürüz. Yola bir düşelim. Evet dostlar, çadırı topladım. Aydos Ormanı'ndan çıktım. Şöyle göstereyim. Şimdi Samandıra'ya doğru gidiyoruz. Yoldaş önde, ben arkada. Yola devam. Samandıra'dan birkaç bir şey alıp sonra Ömerli'ye doğru gideceğiz bakalım. Nerede akşam ederiz? Ya nasip. Hadi gidelim. Gel buraya. Buraya gel.
Evet dostlar, Samandıra taraflarına geldik. Şimdi Sancaktepe Şile yoluna doğru gidiyoruz. Öğlen vakti oldu. Yoldaş da yanımda. Haydi bakalım. Çarşının merkezine bir varalım. Birkaç bir şey alıp oradan yola devam. Bir karşıya geçelim ya. Dostlar yol devam ediyor. Cuma namazına bir camiye denk geldik. Oradan şimdi yeni çıktık. Hala Samandıra'dayız. Buradan Ömerli diye bir köy var. Onun yoluna doğru gideceğim. Orada ormanlık alanlar var. Oraya kamp atarız. Havada bulutlandı. Yağmur her an gelebilir. Bir an önce çadırımızı kuralım. Saat 2 civarı. Öncesinde bir kamp malzemeleri satan yere uğramayı düşünüyorum. Şimdi ona gidiyorum. Bir şey bitmişti. Kamp tüpü. Küçük, en küçüğünden bir tane alacağım. Maalesef sesler çok sıkıntı yapıyor ya. Ona bir çözüm bulamadık. Şimdi o kamp malzemesi satan yere uğrayıp dediğim gibi o tüpten bir tane alacağım. Gel kızım buraya. Gel, gel. Yürü. Sonra kampa. Hadi bakalım, yolda görüşürüz. Yoldaş. Dostlar. Yorulduk. Hala Sancaktepe, Yeni Doğan gibi öyle mahallelerin oradan geçtik. Şey alacaktım ya, tüp, kamp tüpü. Abi çok fena tap oldum ya. Neydi o, bir kamp malzemesi diye, hobi kamp malzemesi diye haritada baktım, çok yakın. Biraz döndüm, yolumu saptırdım oraya. Hadi dedim yağmurlu havalarda ateş yakmakla uğraşmayayım, çorba morba yapmak için.
Şöyle gidelim. Yürü kızım. Abi gittim, adres fake. Yani adreste öyle bir dükkan yok. Tersane var adreste. Telefon numarasını arıyorum. Adamın biri çıkıyor. Abi diyor beni yanlış yazmışlar diyor. Benim hiç alakam yok diyor öyle bir dükkanla falan. Velhasıl ya önceden oradaydı, taşındı. Soruyorum oradakilere. Yok önceden de böyle bir dükkan yoktu burada diyorlar. Ne iştir anlamadım. Bedavaya dolanmış olduk. Şimdi tepelerin başındayım. Şöyle Ömerli'ye doğru, Şile yoluna doğru gitmem lazım. Kamp atacak bir ormanlık alan, sote bir yer bulmam lazım. Su falan alacak bir yerler bulmam lazım. Lazım da lazım. Yorulduk da. Neyse şu köşeye bir yere bir çökeyim abi, dinleneyim biraz. Baksana abi nasıl yerler ya. Dağ taş ev yapıyorlar abi. Buralar bir de İstanbul'un sınırı yani. İstanbul bitiyor. Çökelim buraya. Oy oy oy. Çanta üstüne çanta, çanta üstüne çanta. Hafifletemiyorum da hepsi de lazım oluyor. Biri kırsalda, biri şehirde. Üzerimden bir yük kalktı. <laughs> Hakikaten öyle oldu abi. Allah. Ne yapalım? Nereye gidelim? Yoldaş da hemen bir yer buldu mu çöküyor abi. Nasıl olacak bilmiyoruz. Bu yol Şile yoluymuş. Şöyle biri dolanarak gidiyor, biri Ömerli'den gidiyor galiba. Yol üstünde muhtemelen benzinlik vardır. Aşağı şu yola inip oraya bağlanabilir miyiz? Geçecek yer var mı? Yolun kenarı tel örgüyle çevrili de olabilir. Afaki geldim. Haritadan gösterdiği yer dolandırıyordu. Ben direkt aralardan geçtim inerim falan dedim ama bilmiyorum yani.
Karşıdaki ormanlara gideceğiz. Gidebilirsek. Neyse bakalım. Az dinlenelim, yolda görüşürüz. Evet dostlar. Tepeden indik aşağıya. Yola nasıl bağlanalım diye düşünürken tel örgülerden geçelim mi falan derken çocuklar, bisikletçi çocuklar denk geldi sağ olsunlar. Abi burada bak geçiş var, buradan geçersin dediler. Hemen dolanmadan ana yola çıkmış olduk. Bu asfaltın kenarından Ömerli'ye doğru. Haydi gidelim. Mecburen otoyola çıktık. En kestirim burası gösteriyor abi. İkindi vakti oldu. Bir yerlere kendimizi atmamız lazım. Haydi bana müsaade. Yol çilesi, üstadım yol çilesi. Bekle, benzinlikte içersin su, dur. Dostlar attık kendimizi benzinliğe. Ömer yolu üzerinde dinleniyoruz. Yokuş çıktık biraz.
Garibim o da yoruluyor benimle birlikte ama hala geliyor. Şimdi ormanların kıyısına geldik. Buralarda yakınlarda bir yere, uygun bir yer bakacağız artık. Bakalım belli olur birazdan. Yol kıyısına mı çadır kurarız? Nereye kurarız? Ya nasip. Hadi bakalım. Şile yollarında gün batımı. Reis, güneş batıyor, biz hala yatacak bir yer arıyoruz, bakınıyoruz. Hava biraz rüzgarlı. Kuytu bir yer bulmam lazım, ateş yakmam lazım. Tüp yok. Kız. Bu da yoruldu ha. Vallahi bak. Şuralara bir yerlere girsek. Ama biçimsiz buralar ya. Yola çok yakın, gürültü var. Neyse az daha gidelim de gün batmadan bir şeyler bulalım. Dostlar rastgele girdim artık ormanın içine. Kesim sahası gibi bir yer ama hava kararmak üzere, bir an önce çadırı kurmam lazım. Nereye kurarım? Hiç de güzel yer yok. Yoldaş, güzel bir yer bul bakalım bize hadi. Şöyle biraz daha gidelim bakalım. Rüzgar da var abi. Ateş yakacak bir yer bulmak lazım. Burası girmesi yasak diyor ama girdik artık. Neyse ben bir yer bulayım, kurulayım. Görüşürüz yine. Evet dostlar, yollarda bir gün daha akşam oldu. Nereden başladık, nasıl geldik şöyle hızlıca bir özet geçeyim ve bugünü sonlandıralım. İstanbul'da işimizi bitirip Aydos Ormanı'nda bir kamp yapmıştık. Oradan kalktım, Samandıra tarafından Çekmeköy'e kadar geldim. Çekmeköy civarlarından Ömerli yoluna. Şimdi o Ömerli, tabii oraya gelmeden önce bir kamp tüpü alma macerası yaşadık, biraz sıkıntılı. O beni biraz kızdırdı. Bugün Aksilikler üst üste geldi. Biraz canım sıkkın. Önce o tüp mevzusu, dolandım. Adresi buldum. Bak rüzgarla şu şeyi kapatayım. Ses fermuarı kapatalım. Dışarısı rüzgarlı. Neyse, onu bulamadık. Adrese kadar gittim. Yolumdan biraz sapıp bir de yokuşlar çıktım. Abi saçma sapan iş. Anlattım ya biraz önce de. Herhalde firma eskiydi, yerinde yok. Neyse. Sonra gelirken bir de nerede unuttum bilmiyorum. Bu kafamdaki kamuflajlı bir bere vardı ya, bandana. Onu unuttum bir yerlerde. Nerede unuttum onu da bilmiyorum. Ya da düşürdüm, çantanın üzerindeydi. Ona üzüldüm, onu seviyordum. Beğeniyordum yani. Hatta onu ben kendim yapmıştım. Bir kumaş parçasından kesmiştim. Onun aynısından bir de tişörtüm var. Tişörtte dikmiştim. Sevdiğim bir şeydi yani. Biraz üzüldüm ona. Ama sonuçta bir bez parçası, yapacak bir şey yok. Velhasıl öyle böyle geldim. Şu an Ömerli'ye yaklaştım ama tepede ormanlardayım. Hava karardı. Güzel bir yer bulamadım. En sonunda baktım yapacak bir şey yok. Girdim rastgele bir yere. Bir orman yolunun kenarına çadırı kurdum. Muhtemelen sabah buralarda çalışmalar yapıyor. Ormaniyenin çalışmaları var. Sabah beni kaldırırlar muhtemelen. <coughs> Elhamdülillah. Havada rüzgarlı dışarısı, ateş yakamadım. Çorba falan yapacaktım. Tüpü o yüzden işte ateş yakamadığım zamanlar için istiyordum. Velhasıl geceye doğru, sahur vaktine doğru eğer rüzgar hafiflerse şöyle bir ateş çukuru yapıp küçücük bir ateş yakacağım. Risk olmayacak şekilde etrafında kapatıp hemen bir çorba veya bir noodle makarnalardan var çantamda, ne olur ne olmaz diye taşıdığım. Sahur vaktine doğru dediğim gibi işte böyle bayağı yoruldum abi ya. Konuşacak dermanım yok yani. Yokuş çıktık. Çanta ağır. 15 kilo var. Önümdeki küçük çantada 2-3 kilo, yaklaşık 17-18 kilo var. İçinde gıda yok. Bir de su aldım, su taşıdım. Yani 20 kiloyu geçkin ağırlık yolda iyice ağırlaşıyor. Çantanın altına bu kez bir tekerlek sistem yaptım ama biraz sıkıntılı olmuş. O yüzden tam etkin kullanamıyorum onu.
Ona bir ara bir düzeltme yapacağım. Sap kısmını uzatacağım. Böyle var işte aklımda bir şeyler. Yol devam ediyor abi. Yapacak bir şey yok. Macera ise macera. Zorluksa zorluk. Bir kere çıktık bu yola ya. Ne yapalım? Ama yine en sonunda, gün sonunda çadıra kendimizi attığımızda yorgunlukla birlikte keyif de var. Şimdi videoları düzenliyorum. İstanbul'a gelirken ki çektiğim videoları atacağım. Birikmesin videolar diye. Böyle. Haydi bakalım. Yarın ola hayrola. Yeni yollarda görüşmek üzere. Bana müsaade.